Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Kadir DedeGP. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hileciler, prolar ve noob'ları izleyeceğiz. İlk videosunu çok beğenmiştiniz. Ben de o yüzden serinin ikinci videosunu getirdim arkadaşlar. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar aşağı inip bir like atarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sizlere daha fazla bekletmeden haydi şimdi hileci vs prolara geçelim. Pro ile başlangıcı yapıyoruz galiba. Harbiden pro gibi duruyor arkadaşlar. Ya da karşısındaki noob, bu ne lan? Neyse vurdu sonuçta. Ah. Hileciyle devam ediyoruz. Adam yok etti abi. Üçünü birden yok etti ya. Noob'umuz da olmazsa olmaz. Oo vuruyordu. Yalnız vuruyordu bak. Öyle çok dalga geçmeyeceksin.
Leştim vuruldu.
Arkadaki var ya, sese gülünür ya. Ne oldu acaba sonunda? Yine bir promuz geldi. Biri indirdi. Yo indir. Niye tavalıyorlar? Son adam da değil lan. Ama öyle tavalamaya çalışırsan böyle kafana vurur adam işte. Abi niye bir tanesi bile vuramıyor? Oradan vuracak mı cidden onu? Arkadaşlar. Ya sizce bu adam mı proydu yoksa karşısındakiler mi noob'tu? Vallahi ben bilmiyorum, pek emin olamadım. Karşısındakiler de pek oyuncuya benzemiyordu. Bu arada hileciyi de gördük. 3 kişiyi yok etti. Ya bunu artık pro mu hile mi diye sormuyorum. Hileci işte yani adam zaten görüyorsunuz. Bak güzel. Çok güzel oynadı DP ile çocuk. Vallahi kılçık çeker gibi vurdu adamlara. Yalnız oyun çok iyi. Nerede, hangi ayarlarda oynuyor lan böyle? Ha, HDR'de oynuyor bak, sol aşağıda yazıyor. Ben görüyorum da. Siz belki göremiyorsunuzdur. HDR'de oyun ne kadar güzel. Normal PUBG gibi ha. Hiç HDR'de oynayamadık ki arkadaş. Hepimiz akıcıda oynuyoruz. Hepimizin telefonu anca akıcıya yetiyor, bilgisayarı falan. Yalnız adamla dalga geçiyor. Karşısındaki adam anladık noob da.
万事都有选择，
Burada ne olacak?
真相的原因。
Adamın hiç silahı falan yok.
那女孩靠得太近。
Drop'tan, loot'tan silah aldı adam bak. Dilim karıştı. Üf ne vurdu be. Kurgu ama. Güzel kurgu abi yani şunu yapmak bile zor vallahi. Hele o loot'tan o silahları almak. Bilmiyorum bizde de alınıyor mu? Bak. Adam üst kata zıplayarak arkadaşlar, çıkarak değil zıplayarak adam vurmaya çalışıyor şu anda. Üst kata zıplayarak yapıyor bunu ya. Vurdu. Aa bir de vurmuş. Bak inanılmaz hileler çıkartıyorlar. Vallahi ağzıma çıkalıyor bazen ya. Ne oldu, hileyi kapattı mı şimdi? Yok bak hala dışarıda adamlar görünüyor. Bir de bu hilecilerin tost makinesiyle çekme huyu var ya şu hileleri. Bak vurdu gitti, bir tane daha adam vurdu. Utanmaz herif. Bak bu da neye benziyor biliyor musunuz? GTA Vice City Türk versiyon vardı, hatırlar mısınız? Bilen var mı bilmiyorum böyle. Shift'e basınca araba böyle uçardı. Aynı onun gibi hile yapmış adamlar. Shift'e basıyor sanki böyle motor uçuyor abi. Ya bu da HDR'de oynuyor galiba.
İnanılmaz ya. Promuz geldi abi. Biri indirdi, iki indirdi, üçü indirdi. Saniyeler içinde adam yok etti be. Helal be. The Boss be. Bunu ben de yapmıştım. <laughs> Tamam, bunlar noob abi. <laughs> Kurgu ama güzel kurgu değil mi? Bence güzel ya. Adam uçtu, şahitleri var. Adam Süpermen oldu ya lan. Ana! Vay anasını ya, bu kadar. Ben hilecilerin böyle bir tık zıpladığını biliyordum da bu kadar uçabildiklerini bilmiyordum arkadaşlar. Adamlar her geçen gün geliştiriyorlar yalnız kendilerini. Lan şu kostüm bizim server'a da gelsin ya. Aga çok iyi ya. Bununla var ya ne trollemeler yapılır ya. Galiba Noob'a geldik arkadaşlar. Aynen öyle. Görmedi adamı, görmedi bak. Ya arkadaşlar genellikle bu noob'lar kulaklıkla oynamıyor oyunu ya. Yani kulaklıkla, hadi kulaklığı geçtim oğlum, haritaya bak lan. Ama oyuna yeni de başlamış olabilir vallahi, bilmiyorum şimdi. Da yani. Şuna baksana abi, adam etrafta. Bak tam da geldi adamın yanında durdu ha. Ha vuruyor bak, vur. Öldü lan adam, noob öldü. Çok dalga geçersen böyle oluyor işte. Abi sinirden gülüyorum artık şunlara ya. Bu arada yeni Erangel'da da çıkartmışlar arkadaşlar hile. Birazdan gelir görürsünüz. Adamlar yeni Erangel'da bile hile çıkartmışlar. Eski Erangel. Oha, nereden vurdu lan? Adam ta buradan savaşa dahil oluyor. Arkadaşlar adam ta buradan ilerideki savaşa dahil oldu ya. Oğlum inanılmaz bunlar ya. Bak şimdi kimleri öldürdüm diye bakmaya gidiyor galiba. Ya da bir daha mı vuracak? Hepsini vuramadı herhalde. Aynen bak. Tekrardan bir savaşa dahil oldu. Selamünaleyküm dedi. Vay arkadaş ya. Yine hilecimiz geldi.
Belgesel gibi arkadaşlar. Oturup izliyorum bunları yani. Çok değişik ya. Bak isimleri yazıyor adamların, vurduğu silahları yazıyor, işaret fişeği varsa o yazıyor. Her şey yazıyor. Bunlar, ben bunlara pro da demiyorum, noob da demiyorum, hileci demiyorum. Bunlar işsiz abi. Bu kadar adamı nasıl bir araya topladın ve bu kadar adamı nasıl kontrol ettin onu anlamıyorum. Biz bir saklambaç çekeceğiz diye 5 el maç giriyoruz ya. İlla bir tanesi geliyor bozuyor. Bu arada Nonolive Kadir DedeGP adresinde arkadaşlar yayınlarımız. Oraya da beklerim sizi. Saklambaçlı vs videoları falan orada çekiyoruz, haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyen kardeşlerim de aşağıya pro, hileci, noob herhangi birini yazarlarsa onlara kalp ve yorum atacağım, sözümdür. Aşağıya pro, hileci veya noob. İkisi, üçünden birini yazsanız olur, hiç fark etmez. Bir de videoya like atıp kanala abone olursanız. Çünkü hala abone olmayanlar var, görüyorum yani. Çok iyiydi lan. Benim canım acıdı ha. Adam çok iyi vurdu. Harbi pro. Arkadaşlar bu ne? Olayı gördünüz mü? Adam ta nereden vurmuş? Yalnız adamları bu vurmadı. Çok değişik. Adama şey gelmedi. Skor gelmedi. O promuz arkadan çok güzel dolandı. Biri vurdu, ikiyi vurdu. Vuramadı ikiyi, ikiyi vurdu. Üçü vurdu. Diğer iki hala o tarafa bakıyor. Aga çok kötü vuruldu be. Havada şöyle vurulsan var ya. Hah bak dediğim olay bu arkadaşlar. Bakın yeni Erangel'a da hile getirmiş adamlar. Bir de videonun başında bekleyin diyor. Daha devamı gelecek diyor. Hani hileler azalmıştı, hileler bitmişti. İkiyi vurdu. Bu da mı yeni Erangel lan? Yeni Erangel mı bu? Süper Mario'ya dönüştü adam. Ah. İnanılmaz ya. Bak yandan sürüne sürüne geliyor bak. Onlarla birlikte arabaya bindi. Takım arkadaşlarını unuttular. Bak takım arkadaşlarını unuttular. Hala loot yapıyordu orada. Bu Çinliler yapıyor abi bu işi. Vallahi yapıyor. Kurgu işini bunlara bırakacağım. Çok güzel vurdu. İkinciyi çok güzel vurdu. Üçüncüyü çok güzel vurdu. <laughs> Adam vuruyor vuruyor silah değiştiriyor abi. Çok iyiydi.
Sizce pro mu noob mu? Bence karşıdakiler noob. Adam da normal adam diyeceğim ben abi. Şunu ya değişik oynuyorlar abi. Aa vurdu lan. Helal lan arabadakine. Vallahi nasıl vurdu bilmiyorum ama vurdu. Yok canım ne hilesi. Bacaklarımı açıyorum sadece. Ne hilesi ya? Bacaklarımı açıyorum. Böyle koşuyorum, rahatlıyorum. Bu arada gerçek oyun abi. Ama bak devamı yok. Gerçek oyun olduğu için vurulmuş galiba. Yine bir pro kardeşimizle baş başayız. Çok güzel indirdi. Ölecek mi? Ölmedi. Helal be. Ha, çekti adamların dikkatini yalnız ha. Bakayım ne yapacak. Kalkıp onları vurursa helal olsun. Çok güzel taktik be. Ne güzel yemledi ya. Adam mükemmel bot taklidi yaptı. Arkadaşlar bu arada bot taklidi yapıp böyle ben de trolleyeyim mi? İsterseniz aşağıya bir yazın bakayım. Eğer çok istek olursa ben de şöyle bir video çekebilirim ha. Bot taklidi yaparak trolleyebilirim adamları. Adam çünkü çok güzel trolledi. Reis Uzi'yi çekti. Bir gitti. İki gitti. Olacağı belliydi ama. Ne yapıyor? Bes herhalde şu anda dua ediyor arkadaşlar. <laughs> Arapça. Duayı ediyor. Dua kabul edildi. Aha. Tada dışarıda. Dışarıda çıkıp adamlar vuruyor. Bak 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 bak. Abi inanılmaz ya. Milletin hakkına giriyorlar arkadaşlar. Bu yani neyse hiç din tarafına girmeyeceğim de yani milletin hakkına girmek bu ya. Başka bir şey değil. Bak yukarıda düşman olduğunu gösteriyor. Kaç tane düşman olduğunu gösteriyor. Artı canını da gösteriyor olması. Bak solda AKM vardı, onu gösterdi. Yer kutunun içinde hangisi? Ah bak canını da gösteriyor. Görüyor musunuz? Ya sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yani hile sizin için her şeyi yapıyor. Çok güzel vurdu. Onu da çok güzel vurdu. Aga be yaktılar adamı. Ölmeden onu da vur lan. Ha kendi de yanmış. Bir tane daha yaşıyor bunlardan. Hepsi aha geldi, o da geldi. O da yana yana geldi bak. Oğlum bunlar öldür öldür bitmiyor. Şükür.
Enemies ahead!
Aa çok iyi. Drop almak için çok iyi taktik. Ama tabii takım arkadaşların yerse. <laughs> Bomba çektiler yalan. <laughs> Çok iyiymiş bak bu video. En güzeli en sondaymış. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar aşağı inip bir like atarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Aşağıya hileci, pro veya noob yazanlara kalp ve yorum atacağım arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bir de arkadaşlar çıkmadan bir abone olursanız, çünkü abone olmuyorsunuz. Abone olmanız çok önemli. Bir abone olun öyle gidin. Haydi görüşürüz.